Hoş geldiniz.
Merhaba. Sosyal olanakları da gerçekten gelişmiş bir üniversite. Bir devlet üniversitesi olmasına rağmen.
Hı hı.
Yani çocukluğumuzdan beri aslında bu müzikleri dinleyerek büyüdük. Neden bizim gibi düşünen, bizim gibi hobileri olan insanları hani bir topluluk altında, bir çatı altında toplamıyoruz? Hem güzel paylaşım ortamı oldu, hem insanların üretebileceği, bir şeyler yapabileceği bir ortam yaratmaya çalıştık. Ve aynı zamanda dediğim gibi eğitimler olsun, söyleşiler olsun, hani piyasada insanlarla tanışmak olsun.
Hı hı.
Biz imkanlar sağlamaya başladık. Fikir buradan çıktı ve aynı zamanda hip hop kültürü de şu an çok gelişen bir kültür olduğunu birçoğumuz biliyor ve bunu aslında görünenden çok daha derin bir alt kültür olduğunu da tanıtmak istiyoruz insanlara.
Evet.
Şu anda evrildiği noktada aslında hip hop'un altında bir sürü alt janra var.
Hı hı.
Hani sadece tek hip hop deyip geçemeyiz ve alt janraların hepsine de aslında dinleyip bir kulak aşinalığı olmasını istiyorum. Herkes tanıyor, herkes bir yerinden tutuyor, hiç değilse dinliyor ya da giyim tarzıyla ya da yaptığı sanata yansıtıyor. Hip hop kültürüne tamamıyla baktığımızda bu kendi açısından kolektif bir bilinç.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıl kulübü beraber kurmuştuk arkadaşımla. Gerek işte teknik imkanlar olsun, gerek de sosyal imkanlar olsun. Bora'yla derslerde görüyordum ama çok muhabbetimiz yoktu. Sonra bir gün şey gördüm böyle.
<chuckles>
Bir altın zinciri vardı böyle kocaman.
<laughs>
Böyle koridorda yürürken sallanıyordu falan. Klasik müzik konusunda da böyle biraz ilgim var. Yani dinleyip yapmışlığım kısmen var. Öğrenciyken bunları tedarik etmek çok zor oluyor. İşte biz de dönüşümlü kullanmaya ya da işte sadece laptopu kullanarak yapabileceğimiz şeylere falan odaklanmaya çalışıyoruz. Ben de farklı dans türleri yaptım. Mesela ben de salsa bachata yaptım. İşte küçüklüğümde işte zeybek, işte Anadolu Ateşi gibi oyunlar falan oynadım.
Ay çok güzel.
Bir şey yapmak istersek önünde çok fazla engel oluşturmamaya çalışıyorlar.
Doğru.
Kendinizi daha iyi tanımanızı ve kendinizi karşı tarafa beden dilinizi daha iyi kullanarak ifade edebilmenizi sağlıyor. Hala ötekileştirme durumu var. Hala birbirini sevmeme durumu var. Beatmaking eğitimi vereceğiz. Salona ihtiyacımız var. Hoparlöre ihtiyacımız var. Buyurun alın gibisine yani. Öğrencilere yük olmadan öğrencilerin kendini geliştirebilecekleri bir ortam sunup işte dans aracılığıyla hem eğlenip hem birlikte güzel ilişkiler kurup hem de kendilerini geliştirmelerini istiyoruz.
Yayınımıza hoş geldiniz. Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Hip Hop ve Sokak Kültürü karşımızda. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ediyorum. Öncelikle ben sizleri tanıyabilir miyim? Buyurun Bora Bey.
Tabii ki. Ben Bora Yalçınkaya. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin 3. sınıf öğrencisiyim. Fizik mühendisliği. Şu anda İTÜ Hip Hop ve Sokak Kültürü Kulübü'nün başkanlığını yapıyorum bir senedir. Ve 2 senedir de aslında kulüpteyim.
Çok güzel, teşekkür ederim. Siz?
Ben de Seyyidi Kerim Parlak. Ben de yine aynı şekilde İTÜ'de fizik mühendisliği okuyorum. Ben de yine 3. sınıftayım. İşte geçtiğimiz yıl kulübü beraber kurmuştuk arkadaşımla.
Çok güzel, teşekkür ederim. O halde klasik sorumu soracağım öncelikle. Neden İstanbul Teknik Üniversitesi?
Tabii ki ben başlayayım. İstanbul Teknik Üniversitesi aslında çok köklü bir üniversite.
Buyurun.
Ve bununla beraber yanında gelen gerçekten köklü bir kültürü var ve öğrenciler de bu kültüre gerçekten sahip çıkıyor. Ve bu gerçekten değerli bir şey üniversite adına ve bizim de geleceğimiz adına. Ve bununla birlikte gerçekten çok güçlü bir akademik kadrosu var. Eğitim olsun, gerçekten güzel eğitim alıyoruz. Ve bunun yanında sosyal olanakları da gerçekten gelişmiş bir üniversite. Bir devlet üniversitesi olmasına rağmen. Gayet güzel. Bu kadar diyeceklerim.
Teşekkür ediyorum. Siz?
Benim İTÜ'yü tercih ederken ki asıl kriterim bana sunabileceği imkanlardı. Yani gerek işte teknik imkanlar olsun, gerek de sosyal imkanlar olsun. Kulüpçülük açısından da İTÜ'nün ben biraz daha farklı bir yeri olduğunu fark ettim. Bunun dışında da İTÜ'den mezun olan insanları, yani daha doğrusu bütün üniversitelerden mezun olan insan profilinde kendime en yakın olmak istediğim kişilere baktığımda İTÜ'nün biraz daha baskın geldiğini gördüğüm için İTÜ'yü tercih ettim.
Teşekkür ediyorum. İTÜ'nün bundan 3-4 sene önce bir etkinliği vardı. Okulunda böyle farklı deneyler yapıyorlardı ve onları gidip izleyebiliyordunuz.
Hı hı.
Ben o sırada İTÜ'ye girmiştim. Bir de öğretmenim benim orada dans eğitmenliği alıyordu.
Hı hı.
O yüzden İTÜ çok tatlı bir yer ama ya. Gerçekten öyle yani. Kampüs falan da çok güzel İTÜ'nün.
Evet, kampüs.
O yüzden.
Evet, Ayazlar kampüsümüz çok güzel. Biz de özlüyoruz.
Evet. Siz zaten 2 senedir mi gidemiyorsunuz? Bu sene mi gidemediniz sadece?
1,5 sene falan oldu.
Evet, 1,5 sene.
Bir buçuk sene. Oldu mu o kadar ya?
Bayağı oldu.
Evet, 1,5 sene var.
Geçtiğimiz yıl Mart ayı, Nisan başı gibi falan kapandı galiba okullar.
Evet. Yani bir seneyi aştık.
Evet ama çok kötü ya. Hem hani üniversitedesiniz ama bir tarafına gidemiyorsunuz. O şey anlıyorum yani.
Üzücü bir şey yani.
Evet, zaten herkes bundan bir kere şikayetçi oluyor buraya gelenler. O yüzden teşekkür ederim. Şimdi şöyle ki okumuş olduğunuz alanlarınız fizik mühendisliği, sizin de fizik mühendisliği ama kulübünüz hip hop ve tamamen sanat üzerine.
Fizik mühendisi.
O zaman önce sizden başlayalım Bora Bey. Neden bu kulübü kurdunuz? Neden bu kulüpte yer alıyorsunuz?
Neden? Tabii ki. Ya aslında şöyle başlayabilirim. Biz hip hop kültürüyle büyüdük gibi bir şey aslında. Yani çocukluğumuzdan beri aslında bu müzikleri dinleyerek büyüdük. Hep bazı insanları takip ettik ve hani bu yaşımıza geldiğimizde de aslında ilgilendiğimiz şeyler bunlardı. Ve Kerim'le de tanıştığımızda hep böyle beraber bunlardan bahsederdik. Bu işte müzik, giyim vesaire. Ve bizim hobimizdi bu aslında. Ve dedik ki hani neden bizim gibi düşünen, bizim gibi hobileri olan insanları hani bir topluluk altında, bir çatı altında toplamıyoruz?
Haklısın.
Aslında fikir de buradan çıktı. İlk amacımız da bu. Biz topluluğumuzu kurduk ve bundan sonra bize üye olan herkese hani imkanlar sağlamaya başladık. Hem güzel paylaşım ortamı oldu, hem insanların üretebileceği, bir şeyler yapabileceği bir ortam yaratmaya çalıştık. Ve aynı zamanda dediğim gibi eğitimler olsun, söyleşiler olsun, hani piyasada insanlarla tanışmak olsun. Biz imkanlar sağlamaya başladık. Fikir buradan çıktı ve aynı zamanda hip hop kültürü de şu an çok gelişen bir kültür olduğunu birçoğumuz biliyor ve bunu aslında görünenden çok daha derin bir alt kültür olduğunu da tanıtmak istiyoruz insanlara.
Evet.
En büyük amaçlarımızdan biri de şu an bu. Bir senenin ardından diyebilirim.
Çok güzel. Teşekkür ediyorum. Siz?
Ya aslında Bora çok doğru konuştu. Yani kulübün başlangıcından sonraki bütün amaçları neredeyse sıraladı. Ama kulübün başlangıç hikayesini bir tık birazcık anlatabilirim. O da şöyle oldu.
Buyurun.
Yani kafam ben de işte müzik, hip hop müzikleri dinliyordum ama ben küçüklüğümden beri hep hip hop müzik dinleyen biri olmadım. Farklı farklı müzikler de dinliyordum. Sonrasında yaptığım şey şuydu. Yani dedim işte bu kulüp lazım. Hani İTÜ'de de görüyorum. İTÜ'lü olup da sektörün içerisinde, yani hip hop sektörü içerisinde iş yapan insanlar da var. Dolayısıyla dedim ki ya bir potansiyel var. Bu potansiyeli değerlendirmek lazım. Bir araya gelip beraber kolektif bir iş yapılabilsin istemiştim. Yani kafamda öyleydi. Sonra işte Bora'yla derslerde görüyordum ama çok muhabbetimiz yoktu. Sonra bir gün şey gördüm böyle. Bir altın zinciri vardı böyle kocaman.
<laughs>
Böyle koridorda yürürken sallanıyordu falan. O zaman kafama yazdım. Dedim ki tamam biz Bora'yla bunu kurabiliriz dedim.
Yaparız.
Evet. Sonrasında işte öyle işte sen ne dinliyorsun falan filan böyle müziklerden konuşmaya başladık. Sonra dedik ki işte benim böyle bir fikrim var deyip öyle aldık başı gittik yani.
<laughs> Bence eğlenceli bir hikaye. Teşekkür ederim.
Evet.
Müzik açtık konuyu. Ne tür müziklerden hoşlanıyorsunuz?
Yani aslında ben birden farklı tarzda müzikler dinliyorum ve kısmen yapıyorum denebilir. Yani işte hip hop başlangıçta rap falan dinliyorum.
Hı hı.
Sonra klasik müzik konusunda da böyle birazcık ilgim var. Yani dinleyip yapmışlığım kısmen var. Sonrasında yani aslında farklı müzikler dinliyorum ama ana top 2 nokta bu ikisini söyleyebilirim.
Enstrüman çalıyor musunuz?
Çok çalmıyorum ya. Hani böyle denemek istiyorum. Aldım ama daha öğrenemedim pandemi nedeniyle.
Hangisini aldın?
Keman aldım pandeminin tam başında ama işte kursa gidemediğim için kaldı.
Aa, güzel. Doğru, haklısınız. Olsun, o da bir başlangıç sonuçta. Teşekkür ederim. Siz?
Teşekkür ederim.
Ben de çocukluğumdan beri dediğim gibi hip hop müziği oldukça dinliyorum.
Hı hı.
Şu anda evrildiği noktada aslında hip hop'un altında bir sürü alt janra var.
Hı hı.
Hani sadece tek hip hop deyip geçemeyiz. Ve alt janraların hepsine de aslında dinleyip bir kulak aşinalığı olmasını istiyorum. O yüzden bu müzik türünü çok dinliyorum. Aynı zamanda da müzik prodüksiyonuyla uğraştığım için hani sadece hip hop'un dışında olmamakla birlikte elektronik müzik vesaire gibi müzikleri de dinleyerek hakim olmaya, kulak aşinalığım olmasına çalışıyorum aslında.
Çok güzel. Hı hı.
Gitar çalıyorum ama aslında müzik yaptığım yer elektronik ortamda, bilgisayar ortamında yapıyorum.
Hı hı.
Bu şekilde.
Aradaki fark ne peki?
Neyle arasında?
Elektronik yapmakta ve normal direkt çalmakta, canlı olarak yani.
Tabii ya aslında dinlediğiniz bütün müzikler bir noktada elektronik ortamda yapılıyor. Yani bilgisayar üzerinde bütün aranjmanlar vesaire. Hani kulağımıza gelen birçok enstrüman da aslında artık bilgisayar ortamında.
Hı hı.
Yani bir gitar sesi bile bilgisayar ortamında var, bir piyano sesi bile bilgisayar ortamında var. Bu da aslında bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Hani bir büyük stüdyoda bilmiyorum belki binlerce TL verip milyonlarca para harcayıp hani bir piyano almaktansa herkes oturup evinden bilgisayarın karşısında müzik yapabiliyor. Bütün bu seslere ulaşabiliyor. Ve belki bazıları biliyordur. Yani şu an dinlediğiniz bütün müzikler aslında çoğu diyeyim, elektronik ortamda, bilgisayar ortamında yapılıyor.
Hı hı.
Bu da bize imkan sağlamış oluyor aslında.
Aslında haklısınız, evet. Ama şey de yani yeterli bence alan da yok ülkede. Yani müziğe yönelik. Belki öyle olsa ya da ekonomik olarak daha iyi olsak belki daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ya o kısımlar öyle çünkü almak istediğimiz ekipmanların hepsi maalesef dolarla ya da euro ile yurt dışından geliyor.
İşte evet, evet.
Öğrenciyken bunları tedarik etmek çok zor oluyor. İşte biz de dönüşümlü kullanmaya ya da işte sadece laptopu kullanarak yapabileceğimiz şeylere falan odaklanmaya çalışıyoruz gibi bir durum var. Ama işin içerisine ses kaydı girdiğinde işler orada birazcık değişmeye başlıyor.
Evet.
Çünkü telefon işte mikrofonuyla falan kaydettiğiniz şey olmaz yani onu yayınlayamazsınız bir yerde. Sadece böyle eğlence amaçlı olur.
Doğru.
O yüzden işte birazcık şey giriyor işin içerisine, dediğiniz gibi yatırım gerekiyor, para gerekiyor.
Evet.
Yani o noktada da öğrencilerde çok olmayabiliyor ama ilerleyen zamanlarda olabiliyor. Çünkü yani artık önceden belki çok yoktu ama artık yavaş yavaş müzik piyasasında da özellikle hip hop için, rap için para birazcık dönmeye başladı. Dolayısıyla imkanlar artıyor. Yurt dışındaki stüdyolarda işte kayıtlar alınabiliyor. Türkiye'de güzel stüdyolar kuruluyor gibi imkanlar yavaş yavaş artıyor yani.
Hı hı. Benim arkadaşım da müzikle ilgileniyor ama metal müzikle ilgileniyor kendisi. O yüzden böyle biraz onun da bazen müzik sohbetlerimiz oluyor yani. Şimdi şöyle bir şey var ki ben hip hop'u genelde dans türü olarak daha biliyorum. Doğru mudur bu algı?
Yok, aslında değil. Yani çok geniş bir kültürden bahsediyoruz ve altında neredeyse 9 elementten de bahsedebiliriz.
Evet.
Biz kulübümüzde bunların 4'üyle 5'iyle ilgileniyoruz aslında.
Hı hı.
Bunları bizim ilgilendiklerimiz açısından bakarsak işte grafiti, MC'ing yani şarkı söylemek ve şarkı yazmak, söz yazmak diyelim.
Tamam.
Beatmaking, müzik yapmak ve dans. Bizim ilgilendiklerimiz bu aslında bu elementler. Fakat altında ayrılan birçok yerde var. Yani sadece birine adayamayız hip hop'u diyebilirim.
Anladım. Benim dans geçmişim var. O yüzden dansı biraz açabilir misiniz bana?
Tabii ki, tabii ki.
Mesela neler yapıyorsunuz orada?
Dans şöyle, biz aslında başladığımızdan beri kulübün başından dans eğitimi vermek istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu modern dans olarak da geçiyor aslında. Hip hop'ı modern dans olarak da geçiyor.
Evet. Tamam. Evet.
Hip hop'ta daha çok bu break dans vesaire oluyor. Fakat hani kulübümüze gelen insanların beklentisi bizden aslında biraz daha modern danstı böyle.
Evet.
Biz de tabii ki hani istek olduğu sürece en başta da demiştim hani biz kulübümüze gelen üyelere, topluluğumuza bir imkan sağlamak istiyoruz. Ve bunun için bir araştırmaya girdik. Bizim için dans eğitim verebilecek kişilere baktık. Hem öğrenci ve profesyonel olarak. Ve yaklaşık 2 senedir de eğitmenlerimiz de gerçekten çok başarılılar. Onların da ürünü bu aslında.
Hı hı.
Dans eğitim veriyoruz. Aslında bizim verdiğimiz dans eğitimi daha evrilen hip hop'un modern dansı diyebiliriz.
Anlıyorum. Ben biraz onları karıştırıyorum. Yani şöyle ben salsa bachata yaptım. Bir de genel olarak Lady Gaga'nın koreografilerini çok yani sınavlarını hep onu kullanıyorum. O yüzden böyle dans deyince böyle bir derine inmek istedim ama teşekkür ediyorum.
Ha.
Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Yani dans konusu güzel bir şey. Ya birazcık danstan bahsedeyim. Şu anki gidişatı kulüp içerisinde çok iyi. Çünkü pandemiye rağmen devam eden bir şey. Ben de farklı dans türleri yaptım. İşte mesela ben de salsa bachata yaptım. İşte küçüklüğümde işte zeybek, işte Anadolu Ateşi gibi oyunlar falan oynadım.
Ay çok güzel.
İşte vals falan. Birazcık üzerinde durdum. Şimdi burada bana katan bir şeyler vardı. Dans, siz de dans ettiğiniz için biliyorsunuzdur.
Evet.
Dans size birazcık bir özgüven katıyor.
Doğru.
Kendinizi daha iyi tanımanızı ve kendinizi karşı tarafa beden dilinizi daha iyi kullanarak ifade edebilmenizi sağlıyor. Bu noktada da dedik ki yani İTÜ'deki öğrenciler bu imkanı niye kullanmasın? Hani ve biz bunu tamamen ücretsiz bir şekilde
Çok güzel.
kendini geliştirmiş arkadaşlarımızı işte dans eğitmeni olarak ayarlayıp onlarla birlikte kulüp içerisinde bir gelişim ortamı sunuyoruz. İşte geçtiğimiz yıl farklı bir dans eğitmenimiz vardı.
Hı hı.
İşte dersleri nedeniyle bu sene farklı bir üniversiteden bir dans eğitmeni bulduk ve şu an o şekilde devam ediyoruz. İki kişi dans eğitmenliğini devam ettiriyorlar. Hani önümüzdeki sene yine işte bu şekilde devam etmek istiyoruz. Yani öğrencilere yük olmadan öğrencilerin kendini geliştirebilecekleri bir ortam sunup işte dans aracılığıyla hem eğlenip hem birlikte güzel ilişkiler kurup hem de kendilerini geliştirmelerini istiyoruz yani.
Çok güzel. Bir de şey var. Şimdi ben normalde mesela oyunculukla ilgileniyorum. O yüzden mesela dans ettiğim zaman böyle daha şey oluyor. Meditasyon gibi oluyor bana. O yüzden az önce siz de bir şey söylediniz çünkü.
Evet.
O yüzden teşekkür ediyorum. Bir de şey var. Şimdi İTÜ'nün kulübündesiniz siz. Dolayısıyla şimdi tamam bu tip şeyler biraz okulda da var zaten ama okul size ek olarak bir destek veriyor mu? Ya da mesela vermesini ister miydiniz gibi.
Hı hı. Aslında okul bize destek vermiyor. Yani bu evet, maddi
Maddi olarak destek vermiyor.
Evet.
olarak destek vermiyor. Vermesini tabii ki isterdik. Fakat bizim elimizde olan bir şey değil. Hani öğrenci kulüpleri her zaman bir talepte bulunuyor tabii ki.
Hı hı.
Ama ne yazık ki hiç destek görmedik maddi anlamda. Fakat şöyle destekleri oldu bize. Tabii şu an pandemi döneminde vesaire ama mesela geçen sene bize bir stüdyo verdiler. Yani stüdyo kullanım alanı verdiler belli günler ve belli saatler içerisinde. Dans için aynalı özel dans salonları sağladılar bize.
Çok güzel.
Hani bu tür destekleri var. Şimdi de aslında online üzerinden yürüttüğümüzü söyledik. Dans eğitimlerinde, müzik eğitimlerinde.
Hı hı.
Hani bize ücretsiz Zoom hesapları vesaire veriyorlar. Hani aslında maddi olarak destek vermiyorlar fakat hani kulüplerin de bir yandan imkanlar sağlamaya çalışıyorlar sosyal anlamda.
Peki sizce online üzerinden yeterli oluyor mu bu? Ya da verimlilik sizce nasıl?
Şimdi hani bizim kulüp açısından farklı bakabiliriz, dersler açısından farklı bakabiliriz.
Hı hı.
Fakat hani aslında verimli bir ortam yakaladık biz derslerimizde.
Çok güzel.
Verdiğimiz derslerde, etkinliklerde vesaire hem katılım çok oluyor hem interaktif olması daha rahat sağlanabiliyor. Fakat eksiklik şurada kalıyor birazcık. Bu sosyallik azalıyor. İnsanlar birbirleriyle yüz yüze görüşemiyor, tanışamıyor vesaire gibi. O güzel destek ortamını bir noktaya kadar oluşturabiliyoruz aslında. Dediğimiz gibi hani kolektif bir ortam oluşturmak istiyoruz. Fakat insanlar birbirleriyle yeterince samimileşemiyor. Hani eksiklik burada kalıyor.
Doğru.
Haklısınız.
Hı hı.
O kadar çok kişi geliyor ki mesela hep bunu hep söylüyorum. Yeni medya dijital bölümü okuyanlar bu konudan çok memnun. Çünkü zaten dijital üzerinden direkt ama böyle sanatsal laboratuvar insanları biraz daha çok insan istiyorlar. O yüzden teşekkür ederim. Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Yani okulun bize desteği şu noktada oluyor aslında. Yani bir şey yapmak istersek önünde çok fazla engel oluşturmamaya çalışıyorlar. Yani işte maddi olarak bize destek veremiyorlar ya da vermiyorlar. Bilemiyorum. Ama o noktada yani bütün kulüpler aslında aynı şey yaşıyoruz. Yani spesifik bir kulüp özelinde değil bu. Yani kulüpler olarak maddi destek alamıyoruz.
Doğru.
Ama o noktada işte bir salona ihtiyacımız olduğunda işte dans edecek alana ihtiyacımız var. Buyurun, buyurun gelin dans stüdyosu. İşte şey yapacağız, beat making eğitimi vereceğiz. Salona ihtiyacımız var, hoparlöre ihtiyacımız var. Buyurun alın gibisine. Yani ellerinde olan imkanları kullanabiliyoruz. Ama ellerinde olmayan ekstra imkanlar yaratmalarını istediğimiz noktada işte orada birazcık şeyler oluyor. İşte bütçesel meselelerden dolayı birazcık
Evet.
Anlıyorum.
engeller olabiliyor.
Yani genciz ve bence dikkat alınması gereken şeyler de söylüyoruz burada diye düşünüyorum.
Hı hı.
Zaten burayı o yüzden çok seviyorum. Çünkü buraya yaşıtlarımdaki insanları çıkarttığımda herkes hani bence şu şöyle olsa daha iyi olur diyorlar. O yüzden teşekkür ederiz. Bir diğer soruma geçmek istiyorum ben.
Tabii ki.
Bunu ben aslında her yayınımda soruyorum programımda. Sizce hip hop kültüründe ya da diğer kulübümüz olarak bakmak gerekirse ne yanlış biliniyor bizim ülkemizde ya da dünya genelinde? Burada neyi düzeltmek isterdiniz?
Tabii ki. Ben başlayayım.
Buyurun.
Şöyle aslında şu an hip hop kültürü dediğim gibi en başta çok gelişen bir kültür ve herkes tanıyor, herkes bir yerinden tutuyor. Hiç değilse dinliyor ya da giyim tarzıyla ya da yaptığı sanata yansıtıyor. Fakat aslında bilinenin çok daha fazlası var bunun arkasında. Hani gördüğümüz bu eleştirilen kısımları vesaire var fakat bunun aslında çok geniş olduğunu bilmemiz gerekiyor. Hani en başta bahsettiğimiz gibi biz kulübümüzde oluşmaya çalışıyoruz ama hip hop kültürüne tamamıyla baktığımızda bu kendi açısından kolektif bir bilinç. Hatta şöyle bir şeyden bahsedebilirim. Bunu da aslında bizim amacımız insanlara tanıtmak da. Bu hip hop kültürü Birleşmiş Milletler tarafından kabul edilmiş bir alt kültür olarak geçiyor. Ve Hip Hop Barış Bildirisi dediğimiz 16 maddeden oluşuyordu eğer yanlış hatırlamıyorsam. Birleşmiş Milletler ve UNESCO tarafından da imzalanmış bir Hip Hop Barış Bildirisi var. Ve burada bahsettiği şeyler dediğim gibi kolektif bilinç, yardımlaşma kültürü, fikir özgürlüklerini savunduğunu da gerçekten onaylanmış ve kabul edilmiş şekilde yapabiliyor. İnsanlar bunları bilmiyor. Sadece çok hani sığ tarafından bakıyor ki gerçekten bu çok normal. Hani insanların bunları tanımasını, bilmesini aslında arkasında çok iyi ve köklü bir kültür olduğunu tanımasını isterdim açıkçası.
Evet, haklısınız. Ben de bu kadar derin bilmiyordum.
Tabii.
Yani yıllar dans ettim diyorum. Mesela şu an ben de utandım. O yüzden <laughs> teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Bora bence gayet güzel açıkladı ya bu konuyu.
Evet.
Çok fazla söylenecek bir şey bırakmadı ne yazık ki.
Zaten sanat olarak da biraz daha sanki öncelik etmemiz gerekiyor birçok farklı alanlara diye düşünüyorum. O yüzden
Şöyle söyleyebilirim belki. Yani Türkiye'de belki son bir 3-4 yıl haricinde işte hip hopçılar, rapçiler birazcık böyle sokak çocukları olarak görülen, hani böyle sanat yapıyor değiller de hani bir şey yapıyor gibiler algılanabiliyordu hani dışarıdan diyeyim. Ama artık işte yavaş yavaş bu kişiler işte gerekli başarıları yakaladılar, işte yaptıkları işlerin kalitesini arttırdılar ve bu işten de para kazanmaya başladılar. Şimdi de göz önüne çıkmaya başladılar.
Evet.
Burada da ufak tefek sorunlar olmaya başladı. İşte daha dün sokaktaki çocuklar vardı. Şimdi bu çocuklar para kazanıyor. Nasıl oluyor falan konularında böyle birazcık hala ötekileştirme durumu var. Hala birbirini sevmeme durumu var. Aslında bu birazcık yanlış anlaşılabilen bir durum. Yani rapçilerin, hip hopçıların böyle işte suça meyilli insanlar olduklarıyla alakalı böyle kafalarda oturmuş bir algı var. Aslında onu birazcık yıkmak gerekiyor. Yani aslında öyle bir durum yok yani hani incelediğimizde.
Ya şöyle ki ben de size hak veriyorum. Bir de şöyle bir şey var. Mesela toplumda bir ritüel var. İşte atıyorum üniversiteyi bitirdiniz, işte evlenirsiniz, çocuk yaparsınız ve çalışırsınız modunda herkes. O yüzden hani ruhumuza göre bir şey yaptığımız zaman bir aykırılaşma oluyor orada. Zaten o yüzden toplum hani diyor ki bir dakika ne yapıyorsun sen ya da para getiriyor musun zaten gibi bir muhabbet dönüyor orada. Ama her zaman dediğim gibi hangimiz nerede ruhumuz iyiyse bence orada devam etmeliyiz diye düşünüyorum ben.
Evet, ben de katılıyorum.
Evet, çok doğru.
Kesinlikle teşekkür ediyorum. O halde ben kulübünüzü biraz daha tanımak istiyorum. Faaliyetlerinizi tanımak istiyorum. Daha derin açmanızı istiyorum lütfen. O zaman Bora Bey'den başlayalım bu sefer.
Tabii ki başlayalım. Şöyle, biz aslında 2 senedir rutine koyduğumuz şeyler var.
Hı hı.
Etkinlikler, eğitimler var. Bunların ilk ikisi dediğim gibi dans eğitimlerimiz ve müzik prodüksiyon eğitimlerimiz. Bunlar biz genel olarak ücretsiz olarak veriyoruz kulüp üyelerimize.
Hı hı.
Genel olarak her hafta bu etkinlikleri biz yapmaya çalışıyoruz. Tabii pandemi döneminde bazen aksaklıklar vesaire olabiliyor. Fakat elimizden geldiğince ayak uydurup hani okulumuzun da aslında en aktif kulüplerinden biri olarak kalmaya çalışıyoruz.
Çok güzel.
Bunun haricinde dediğimiz gibi tanınan insanlar var. Hani dinlediğimiz, gördüğümüz, belki de idol aldığımız insanlar var ve bunlarla iletişim kurmak istiyoruz.
Hı hı.
Ve toplumumuzdaki insanlar da iletişim kurmak istiyor.
Doğru.
Biz de bu tür insanlarla iletişime geçip daha interaktif sohbetler düzenlemeye çalışıyoruz. İşte grafiti konularında, müzik konularında veya herhangi başka konuda hip hop'un alt dalı insanlarla söyleşiler yapmaya çalışıyoruz. İnsanların tanımasını sağlamaya çalışıyoruz. Amacımız da bu aslında. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Çok güzel. Siz evet.
Yani şu an için yok ya. Bence gayet güzeldi.
<laughs> Bence teşekkür ederim o halde. Bir de şöyle bir şey var ki yurt dışı düşünüyor musunuz bu arada? Gerçi konuştuk ama ben burada da sormak istiyorum aynı soruyu.
Evet, aslında düşünüyoruz bir noktada.
Hı hı.
Hani yurt dışı deneyimi önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben.
Ne olarak yani yaşamak mı istiyorsunuz orada? Tekrar dönmek ister misiniz? Amacınız ne daha doğrusu onu öğrenmek istiyorum.
Ya aslında birçok senaryo var. Hayat hızlı değişiyor.
Evet, evet. <laughs>
Hani birçok şey hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ama hani benim için ideal olan hani Belki okul bittikten sonra hani eğitime yurt dışına devam edip orada bir süre çalışıyor olmak isterim. Ve ona göre, duruma göre hani orada kalmayı veya dönmeyi de tercih edebilirim. Şu an hani gözümde kalmak daha makul gözüküyor fakat o zamanki duruma göre hani bir aksiyon alacak olacağım büyük ihtimalle.
Evet.
Tabii ki hangi senaryo gerçekleşir burada bilmiyoruz. Belki de hani burada çalışıp daha sonrasında ilerleyen yaşlarımda gitme imkanım olacak. Fakat kafamda hep şu var. Hani bir şekilde bir gidip orayı görmem, tecrübe etmem gerekiyor, onu biliyorum.
Var. Değil mi? Çok güzel. Ben de yani sanatçı sanatçıyı anlıyor. Bir de ben de öyle düşünüyorum. Yani o yurt dışı var bende de istiyorum.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Yani yurt dışı ben de istiyorum. Ya herkes ister aslında. Yani istemekten kastım şöyle. Yurt dışı farklı bir deneyim. Farklı insanlar var. Farklı bir kültürle yetişmiş insanlar var. Yani Türkiye içerisinde bile görüyoruz. Bir şehirden bir şehire gittiğimizde kafa yapıları, yaşayış tarzları, günlük hayat bile çok değişebiliyor. Yurt dışına gittiğimizde bu tamamen daha da farklılaşıyor. O noktada o deneyimleri yaşamak bence güzel. Ama bu sadece böyle 2-3 günlük ufak seyahatler şeklinde olması yerine belki 6 ay, 1 sene, 2 sene, 5 sene, 10 sene şeklinde farklı farklı yerlerde yaşamak ya da belki bir tane farklı yerde yaşamak bana birazcık mantıklı geliyor. Çünkü kültür görmek benim için önemli. O noktada da işte belki Almanya ya da Fransa gibi ülkeler olabilir diye düşünüyorum.
Siz nereye istiyorsunuz? Siz Fransa dediniz, çok güzel.
Hı hı.
Siz söylemediniz.
Ya benim de gözümde aslında Avrupa ülkeleri var. İngiltere, Almanya gibi imkanları çok olan sosyal anlamda.
Hı hı. Evet. Ya şöyle ki burada bu soruyu ilk kez soracağım bu arada. Çünkü sanatçı olduğu için sormak istiyorum. Şey oluyor mu size de ait olamama durumu? Yani buradayım ya da mesela oradayım ama ait değilim. Daha farklı bir şeyler var ruhani olarak.
Evet. Ya aslında tetikleyici bir şey de bu yani. İnsan bazen kendi yaptığı şeyleri burada yapamayacağını, daha özgür olması gerektiğini hissettiği anlar oluyor gerçekten. Ve o da hani buraya ait olmadığını hissettiriyor aslında insana.
Evet.
Ki bu çok bu konuda tetikleyici bir şey gerçekten.
Evet.
Hani o yüzden sürekli dediğim gibi hani yapmalıyım, gitmeliyim, bunu net biliyorum hissiyatı hep oluyor.
Evet. Evet. Bende de çok oluyor. Bende hala oluyor. Yani 7 yaşından bu yana yurt dışı istiyorum ama o ait olamama durumu yani şey de biraz hani motive de ediyor.
Evet.
Ama bazen yer yerde bir kapanma durumu da olabiliyor.
Evet.
O yüzden sormak istedim. Teşekkür ederim. Siz bir şey eklemek ister misiniz?
Yani şöyle, aidiyet birazcık farklı bir duygu. Mesela işte ben İstanbul'da büyümedim, İzmir'de büyüdüm. Daha sonra buraya geldiğimde işte bir farklılık oldu. Böyle farklı bir yerdeyim, kendime ait hissedememe durumu oldu. Sonra geri gittim İzmir'e tatillerde. Dedim ki artık ben buraya da ait değilim. Hani bunu şu an burada yaşamaya başladım. Ama bu kültürden kaynaklanan bir şey mi ya da farklı bir şey mi bilmiyorum.
Coğrafi bir şey değil bu ya. Tamamen içsel bir şey ama değil mi?
Evet ama şu an düşündüğümde şu durum da var. Yurt dışına gitsem bir yerde kendime ait hisseder miyim diye düşünüyorum. Hissetmem yani. Şu an kendimi nerede rahat hissederim konumu benim için bir soru işareti. O noktada da şey diyemiyorum işte kendimi işte şu ülkede, şu şehirde, şu insanlarla rahat hissederim diyemiyorum. O noktada da belki işte ilerleyen süreçlerde tanıdığın insanlar hani bir de insanın İşte doğuştan gelen bir ailesi, bir de seçtiği bir ailesi oluyor. O seçtiğin ailenin nasıl olduğu, kimler olduğunu ve o şekilde artık bir aidiyet hissedebiliyorsun gibi bir durum var ilerleyen yaşlarda sanırım.
Bende de şöyle bir şey oluyor. Şimdi zaten normal coğrafi olarak bakarsak zaten bence dört dörtlük ait olduğumuz bir yer yok. Çünkü toplum yani insan ama yolumuz neyse hani yolumuza layık olan yeri bence kalabiliriz diye düşünüyorum ben. Hani o nedenle böyle baktığım zaman daha böyle minimal bir alan oluyor çünkü.
Kesinlikle çok doğru söylediniz.
O yüzden daha rahat hissedebiliyorum ben. Teşekkür ediyorum.
Doğru.
Siz genel olarak bir şey eklemek ister misiniz sanatınız hakkında, kulübünüz hakkında, okulunuz hakkında?
Aha, tabii ki. Aslında şunu ekleyebilirim, ben buraya gelmişken de söyleyebilirim.
Buyurun. Evet.
Biz aslında İstanbul Teknik Üniversitesi içerisinde bir kulübüz. Ya da topluluk demek bazen daha hoş oluyor. Topluluğuz da diyebiliriz.
Tamam. <laughs>
Ve aslında herkese açığız yani. Bu gerçekten bu kültüre, bu hobilere, zevklere sahip insanlar varsa bizimle beraber olabilirler. Yani hiçbir eksiklikleri olmaz yani İTÜ'de okunmamaları, okumamaları bir şey fark ettirmez. O yüzden buradan herkese açık olduğumuzu da söylemek isterim yani.
Teşekkür ederiz. <laughs> Siz eklemek ister misiniz?
Bu kadar.
Yani Bora gayet güzel söyledi. O noktada şeyden çekinmesinler.
Evet.
İşte bizimle sosyal medyadan iletişime geçmeye çekinmesinler. İşte kullandığımız pek çok farklı platform var.
Hı hı.
Oraya gelsinler. Zaten şu an pandemi döneminde hemen hemen her şeyi online yapıyoruz ve çok farklı şehirlerden kişiler de var.
Doğru.
Bu dönemde yine bizlerle iletişime geçip sunmak istediğimiz bütün fırsatlardan, yani şu an aktif olarak sunduğumuz bütün fırsatlardan yararlanabilirler. Yaş konusunda da hiçbir sıkıntımız yok. İsterse işte üniversite öğrencisi olsun, üniversite okumayan biri olsun, üniversite bitirmiş biri olsun. Gelip burada amaç beraber bir şeyler yapmak, o kolektifliği sağlamak. Dolayısıyla kapımız herkese açık. Gelmek isteyen herkes buyursun gelsin diyeyim ben.
Çok güzel. O zaman şey yapalım. Önce siz Instagram hesabınızı verin isterseniz arkadaşlarımıza. Onlar da baksınlar isterseniz.
Tamamdır. Instagram'dan bizi İTÜ Hip Hop'tan takip edebilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz.
Çok güzel. Bir de şey var. Ben burada hiçbir şekilde sosyal bir insan değilim. Yani dijital anlamda sosyal bir insan değilim. O yüzden WhatsApp'ım falan da yok benim yani. O yüzden böyle insanlar böyle toplanıp bir şeyler sohbet ettiği zaman bir şey yaptığı zaman ben böyle çok mutlu oluyorum. Yani gurur duyuyorum. O yüzden teşekkür ediyorum. Programı sonlandıracağım o halde bir şey eklemek istemiyorsanız.
Hı. Teşekkür ederiz.
Ama son bir soru. Bizim hakkımızda ne düşünüyorsunuz üniversite hakkında?
Tamam.
<laughs> Ben hep unutuyorum bunu çünkü genelde.
Ha. Üniversite TV hakkında yani ben gelmeden de izledim videolarınızı, izliyordum, takip ediyordum. Aslında öğrencinin, kulüplerin, toplulukların sesi olmak bence çok değerli bir şey.
Teşekkür ederiz.
Hani burada gelip konuşabiliyor olmamız, ne yaptığımızı açıklayabiliyor olmamız çok değerli bir şey. Hani böyle imkanı bize sunduğunuz için de teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Siz?
Ya ben burayı çok güzel buldum. Yani şeyi çok teşekkür ederim yani bu fırsatı, bu medium'u insanlara sunduğunuz için. Çünkü çok güzel bir ortam. Hani kendilerini özgürce ifade edebildikleri bir ortam. Dolayısıyla yani belki işte seslerini çok duyuramayan kulüpler, işte mesela biz de böyle çok fazla sesimizi şu an duyurduğumuzu düşünmüyoruz. Bu noktada gelip buraya böyle sesimizi duyurabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz ama ben burada bir noktada seyircilere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar burada gerçekten güzel bir stüdyo ortamı var. Nasıl diyeyim yani çok emek veriliyor. Arkada çok güzel şeyler yapılıyor. Çok güzel bir İşbirliği şeklinde ilerliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu kanalı mutlaka izleyin.
Teşekkür ederim.
Sosyal medya hesaplarını takip edin ve destek verin. Çünkü amaç yani birbirimize destek verirsek anca o şekilde yükselebiliriz. Üniversite TV'yi takip etmeyi unutmayın.
Ay, çok teşekkür ederiz. Her şeyden önce yani yolundan insanlarsınız. O yüzden ruhunuza minnettarım. İyi ki geldiniz, iyi ki konuğumuz oldunuz. İyi ki de tanıştık. Bu kadar. Çok teşekkür ederim her şey için, zamanınıza
Biz
Biz teşekkür ederiz.
da.
teşekkür ederiz.
O halde yayınımı sonlandırıyorum. Burası Üniversite TV. Teşekkür ediyorum ve hoşça kalın.
Görüşürüz.
<laughs> Bu kadar. Neyi söylemek isterdiniz farkındalık amaçlı?
Yani farkındalık.